Bim aktüel ürünlerinde bu hafta Salı on beş Haziran'da neler var birlikte hatırlayalım. Seyahat çantası geliyor Salı günü on üç liraya gri renkli olarak küçük bir ürün. Naturelove'dan çift taraflı ahşap tarakta yine sekiz T L. Naturelove'ın bir de titreşimli yüz temizleme cihazını yirmi üç T L'ye alabileceksiniz. Mara French'ten manikür seti on üç lira, çok sık gelen bir ürün değil, ihtiyacı olanlara duyurulur. Lioness saç fırçası on bir lira, pembe çiçekli. Naturelove'dan ince pliseli taç on beş lira, üç farklı modelde. Naturelove'ın ponzalı topuk törpüsü ise dokuz lira, iki farklı renk seçeneğiyle. Bellino tuvalet kağıdı otuz iki rulo otuz beş T L. Bim Aktüel'de Elidor şampuan ve yanında saç kremi yirmi dört lira. Unibaby'den Summer, Sweet Summer ıslak mendil on beş T L. Mis sıvı Arap sabunu iki bin yedi yüz elli mililitre on sekiz lira, yaklaşık üç litrelik bidonunda. Güldal çamaşır suyunun da bir litresi iki buçuk T L. Queen peçete siyah beyaz mermer desenli yirmi tanesi dört lira. Queen kullanat mendil yine aynı desenlerde yüz elli tanesi beş elli. Queen kağıt havlunun on ikili rulosu yirmi üç T L. Bu salı Bim aktüelleri içerisinde naturalove markası dikkat çekiyor. Fırçalar var yirmi liraya beşli. Eyüp Sabri Tuncer sıvı sabun beş yüz mililitre on lira. Küsuratları yuvarlıyorum ben. Naturelove'ın tıraş bıçağı altı T L farklı renklerde. Finish bulaşık makinesi tableti seksenli olan elli T L. Hepsi bir arada özellikle. mister Green temizlik bezi seti beş tanesi yirmi üç lira. Marmara Barber parfümlü cam kolonya on üç T L. Çanta peçetelik var siyah beyaz mermer desenli yine on üç lira, o Queen mendilleri gibi. Bulut konsantre yumuşatıcının bir buçuk litresi on dört lira, iki farklı kokuda. Palmolive ikili duş jeli on dokuz lira, bir küçük bir büyük toplam. Eyüp Sabri Tuncer'in bebek kolonyası iki farklı kokuda on T L. Jenny and Willy ıslak tuvalet kağıdı altmış tane var içinde altı T L. Detan'dan sivrisineklere karşı elektrolikit yirmi üç lira otuz gece kullanımlık. Bir de bunu arkadaşlar yedek isterseniz yine bir aylık on üç liraya da böyle bir şişe alabilirsiniz. Naturelove'dan geçici vücut süsü yedi lira, geçici dövme diyebiliyor muyuz acaba bilemedim. Naturalove çakır kolye dörtlü on beş lira. Molfix'ten bebek bezi ultra fırsat paketi her bir paket seksen beş T L. Jenny and Willy'nin bebek bezi var, o biraz daha uygun, aylık paketleri yetmiş lira. Palmolive Men Sport duş jeli yedi yüz elli mililitre on sekiz lira. Erkek parfümü yüz mililitrelik iki farklı kokuda yirmi T L. Bim indirimlerinde Johnson's Baby'den Kral Şakir lisanslı şampuan ve kulak çubuğu on altı elli, Golden Rose'dan Summer Beauty maskara on yedi T L.
Yine Golden Rose makyaj ürünlerinde Summer Beauty Lip Gloss on dört lira. Golden Rose'un bir de Summer Beauty serisinden ojesi var dört farklı tonda altı elli. Defans sivrisinek kovucu vücut losyonu dokuz elli. Sleepy Natural Slim hijyenik pet yirmili on T L. Bu da arkadaşlar yine hijyenik pedin otuzlu olanı normal kullanım için fiyatı aynı on T L. Mens çift bıçaklı kullanan tıraş bıçağı beş tane var içerisinde beş lira. Gillette tıraş bıçağı Blue iki ve tıraş köpüğü yanında on altı T L. Brüt orijinal yılların kokusudur yüz mililitre kırk lira. Zigavus'tan mor şampuan, bu da çok sık gelmez. İhtiyacı olanlara duyurulur on sekiz T L. Family gözlük temizleme mendili içinde kırk tane var altı lira, o küçük küçük mendiller. Rituel de Beauty yüz maskesi altı lira. Telaffuzda bazen hatalar olabilir, kusura bakmayın, Fransızca galiba. Göz çevresi maskesi dokuz T L. Rituel de Beauty aktif karbon siyah burun bandı altı tane dokuz lira. Okey prezervatif on ikili ve kayganlaştırıcılı set yirmi yedi T L. Ve son ürün Power Sense diş ipi ellili yedi elli.